Bugün günlerden yeni destansı savaşçı Trunk. Trunk, Trunk. Yani bu nasıl hitap ediliyor diye yine Supercell'e sorduğumda Trunk şeklinde hitap edildiğini söylediler. Çünkü siz çok takılıyorsunuz arkadaşlar böyle şeylere. Edgar, Edgar gibi mesela. İşte Trunk bugün sizlerle beraber tanıyacağımız yeni destansı savaşçı olacak. Ben Trunk'la alakalı her şeyi size söyleyeceğim ama sizler de aşağıdan 2 saniyenizi ayırıp like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, Trunk'ın ekranlarda gördüğünüz gibi bir profil simgesi var. Değişik bir savaşçı, çok güçlü bir savaşçı mı? Çok güçlü bir savaşçı demek doğru olmaz bence. Yani ben mesela Jackie ile falan bunu alırım. Neden Jackie? Çünkü saldırıları Jackie'ye benziyor arkadaşlar. Peki Supercell Trunk'ı nasıl tanıtıyor bize? Trunk pek tekin görünmeyen tuhaf bir ağaçtır. Hiper zeki karıncalardan oluşan bir koloninin kontrol ettiği mekanik bir ağaç olacak hali yok ya. Yok daha neler. Evet, Supercell bu şekilde özetliyor ve Trunk'a baktığımız zaman işçi karıncalar ve onun dışında kraliçe için şeklinde iki aksesuarı var. Koloni gözcüleri ve karınca kararınca şeklinde iki tane yıldız gücü var. Ya bir şey söyleyeceğim ben size de. Şimdi arkadaşlar eğri oturalım doğru konuşalım. Bu iki aksesuar da bana göre çok bir iş yapıyor mu? Ben çok bir verim alamadım açıkçası. Zaten birazdan siz de göreceksiniz. Şimdi ben kraliçe için aksesuarını alacağım. Peki bu ne işe yarıyormuş? Trunk anında büyük bir alana karıncalar saçıyor. Bekleme süresi 7 saniye. Zaten bekleme süresinden de az çok <laughs> evet, aksesuarın ne derece işlevli olduğunu görüyorsunuzdur. Bak bu 16 saniye. Burada da diyor ki ilk kaynaktan aldığı hasar 2 saniye boyunca iyileşir. Bekleme süresi 16 saniye. Ama şimdi diyeceksiniz ki abi bu da 16 saniye ama işe yarıyor mu? Vallahi ben yine bunun da çok işe yaradığını zannetmiyorum <laughs> arkadaşlar. Birazdan göreceğiz zaten. Şimdi kraliçe için aksesuarıyla giriyorum ve karınca kararınca yıldız gücüyle. Karıncalar ayrıca düşmanların hasarını %15 azaltır. Bak bu iyi. Bu taş gibi. Şimdi hemen şöyle deneme mağarasına girelim. Yeni bir kostümü daha var bunun. Oyuna geldiği zaman yüzen Trunk şeklinde bu kostümle gelecek. Bu ne oğlum? Bu kova gibi bir şey lan. Kova olmuş. Bu ağaç değil de bildiğin kova gibi bir şey. Şöyle bir de bunu bir etrafında döndürelim. Buna bir bakın. Bu içindeki gözler aslında karıncalar arkadaşlar. Normal şartlarda gizemler ve detaylardan inceleyenler bilir. Böyle oyun içerisinde bazı kütükler var. Onların içinde yarasalar var ya. Ha, <laughs> ama bunun içinde karıncalar var. Aha tepesinden de gördünüz. Şöyle etrafına çevireyim. Kafasından bir karınca giriyor çıkıyor. Burada bir zıpır var arkadaşlar. Bayağı bir her yere dolanıyor. Ve bir de şöyle bakalım, süper intikam peşinde. Trunk düşmanlara doğru atılır ve yol boyunca karıncalar bırakır. Duvarlarda nasıl ekebilir? Bunu neye benzetebiliriz biliyor musunuz? Daryl'a benzetebiliriz. Daryl'ın ultisiyle aynı. Öyle söyleyebilirim. Birazdan göreceksiniz. Saldırısı da karınca saldırısı arkadaşlar. Bildiğin Jackie'nin saldırısının aynısı. Hemen şöyle bir oyuna girelim ve Trunk'ı sizlerle beraber bir tanıyalım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir karaktermiş. Şimdi şöyle mikrofonumu da yakınlaştırayım, net duyun. Abi bu şekilde.
Bak etrafında böyle vuruyor ama nasıl bir şey biliyor musun? Bak şimdi vuruş hasarına dikkat et. Dibine girdim, vurdum, 1960 vurdu. Ama bak tam böyle hizası var ya, yuvarlak daire. Oradan vurursan 2800. O da neden biliyor musun? Bak vurduğu gibi etrafında böyle yaprak gibi bir şeyler dönüyor ya. Ondan dolayı. Yani buradan vurursan 1960, yani şu şekilde isabet ettirirsen de karakterin canı, yani rakibin canı ne kadar yüksekse o kadar hasar veriyor. Ama şimdi bak ultisini de göstereceğim. Ultisi aynı Daryl gibi de bu Daryl'la Moe'nun karışımı gibi bir şey. Neden böyle söylüyorum? Bak şimdi şöyle görün abi ultiyi. Bu şekilde ya. Ama bak şimdi rakibe gittiğim zaman ultiyi bir daha dolduruyorum. Bir daha doldurdum. Bir daha doldurayım. Şöyle bir kere daha vurayım. 5 vuruşta mı doluyor bunun ultisi? Öyle bir durum var. Bak şimdi rakibe böyle girdiğimde hani o Mo delici bir şey yapıyor ya. Bu da sanki matkap sesi gibi bir ses çıkartıyor. Şimdi iyice bir izleyin. Gördün mü? Yani resmen böyle bir matkap gibi saldırıyor. Peki bu ne işe yarıyor aksesuarı? Aksesuarına bastım hocam. Burada yerde karıncalar çıkartıyor. Peki bu karıncalar ne işe yarıyor kardeşim? Bu karıncalar ne işe yarıyor biliyor musun? Bak şimdi birazdan basıyorum. Pardon, yanlışlıkla ultime bastım. Özür dilerim. Bak basıyorum aksesuarıma. Bastım. Bak görüyor musunuz şimdi? Orada yapraklar, karıncalar. Birazdan karıncalar da gelecek oraya. Karıncalar da geldi. Ya normal şartlarda o karıncaların bunu yavaşlatıyor olması lazımdı. Ama Supercell buraya da bir açıklama yapmamış. Trunk anında büyük bir alana karıncalar saçar diyor. Fakat bu karıncalar hasar vermiyor. Yani tekrar deneyeceğim. Bakın şimdi. Normalde yavaşlatması gerekiyor. Yavaşlatma işareti çıkıyor. Ama Supercell orada önümdeki notlara da bakıyorum acaba bir şey var mı diye de. Şimdi bak buraya bastım abi. Bir dakika yine burada şimdi buraya bastığım zaman normalde buraya da çıkıyordu. Karakterlerin olduğu yere de çıkıyordu. Çıkmadı. Şöyle bir daha deneyeceğim. Bak şimdi buraya bir aksesuarı bıraktım. Şimdi karıncalar çıkıyor. Ama normalde bunun yavaşlaması gerekiyor. Bak işte şu an yine bir hata olabilir burada. Yine karıncalar da çıkıyordu. Bak karıncalar da çıkmamaya başladı şu an. Yani Supercell'in test hesabında olduğum için ben şu an sıkıntılar, hatalar olabilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Evet şimdi bir aksesuarımıza bakalım. Zaten yıldız gücünü burada gösteremeyeceğim size. Ya bana göre çok iş yapan bir aksesuar mı? Bana göre değil. Muhtemelen siz de sevmeyeceksiniz şimdi görünce arkadaşlar. Şimdi bu bana vuruyor ya. Bunun yaptığı tek şey, ben aksesuara bastığımda bir kalkan çıkıyor. O kalkanla bana ateş ettikleri zaman 2 saniye boyunca canını arttırıyor. Bak basıyorum. Bastım abi. Vurdu. Bir kere vurdu. Yani bana hasar vermek yerine sağlık arttırdı ama Hemen gitti. Yani bana göre çok bir iş yapar mı? Çok bir iş yapacağını zannetmiyorum arkadaşlar. Şimdi hemen oyun içerisinde şöyle bir dostluk maçına gelelim. Şöyle bir hesaplaşmaya girelim arkadaşlar sizlerle beraber. Hesaplaşmada bolluk ve kıtlık diyelim ve yeni karakterimiz Trunk'ı bir de oyun içerisinde görelim bakalım nasıl bir karaktermiş. Şimdi karıncalar diyor. Yıldız gücü karıncalarda çalılarda saklanan düşmanları gösteriyor ya. Şimdi bak ben şuraya o zaman ne yapacağım? Ben buraya bir tane vurayım abi. Vurayım şöyle. Ama ölmeyeyim la. Bu aksesuarı zaten sevmedim ben. Aksesuara bastım. Bak ona daha fazla vurabilirim. Bak karıncalar orada ya. Şimdi oraya giden düşmanları bana gösteriyor. Bak burada diyor karınca, görüyor musun? Burada diyor yani, karınca orada bize yerini gösteriyor. Ya abi Jackie'den ne farkı var bu karakterin? Şimdi onu da bir düşünmek lazım. Şimdi ben buradan bak karıncalar nerede abi? Karıncalar orada kayboldu. Yerini gösteriyordu normalde bana. Ben buradan direkt gideceğim de. Şöyle biraz daha. Aa sen bir gel. Sen gel hocam, gel gel gel. Bak bak şimdi gitti. Ama gitti. Bu kadar. Yani yeni karakterimiz Trunk bu şekilde. Kazanma animasyonumuz ekranlarınızda. Bir de kaybetme animasyonunu göstereceğim. Evet, kazanma animasyonumuz bu şekilde. Zaten diğer kostümüyle de aynı olduğu için onu da yani oyunda onu da göreceğiz şimdi ama ben bir de size kaybetme animasyonunu göstermek istiyorum. Çok etkili midir? Artık oradaki kararı tamamen size bırakıyorum arkadaşlar. Oradaki fikirlerinizi yorum olarak yazmayı unutmayın. Şöyle beni bir öldürsenize la. Ben böyle bir ortaya gideyim la. Öldür öldür artık. Tamam. Hadi. Hadi. Ben çok vuruyorum sana. Sen bana vuramazsan ben yine öleceğim. Tamam. Evet. Kaybetme animasyonumuzu da şöyle görelim Trunk'la birlikte. Evet, Trunk'ın kaybetme animasyonu. Karınca paraşüt. Ana karıncalar paraşütle indiler lan. Ne oluyor? Karıncalar gitti ya. Gemiyi en son kaptanlar terk ederdi. Bizim Trunk'ımızı terk etti gitti. Hemen şu kostümümüzü bir deneyelim ve bakalım nasıl bir kostümmüş deneme mağarasında. En azından bunu da bir görmüş olun arkadaşlar. Şöyle bir bakın işte karakterimizin kostümü de bu şekilde. Şöyle ultisinde de herhangi farklı bir şey yok. Gördüğünüz üzere. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Bu karakter bana Jackie'nin aynısını hatırlattı diyebilirim. Evet, Trunk'la alakalı başka gösterebileceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Başka gösterebileceğim sadece şöyle pinlerini gösterebilirim. Bu şekilde yani pinlerini merak eden arkadaşlarımız için de şöyle bir göstermiş olayım. Yeni destansı savaşçımız Trunk da bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Yani sevenlerine, ilgi duyanlara duyurulur. Acaba siz Alli'yi mi daha çok sevdiniz yoksa Trunk'ı mı? Onu da yorum olarak yazmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşene kadar hoşça kalın. Bay bay.